Herkese merhabalar, Didim Akbük'teyiz. Uygun yazlık fırsatı getirdik. Dubleks, tepelerdeyiz. 3+1. Alt katta açık mutfak salonumuz ve bir odamız var. Üst katta da 2 adet odamız var. Dubleks şeklinde yapılı, otomatik panjurları, her şeyi tas tamam. Eksik bir yanı yok. İskan evrakların hepsi alınmış durumda. Bahçe payına kadar size tahsis edilmiş. Şurada görmüş olduğunuz palmiye ağacından ortaya ikiye böldüğünüz zaman şuradaki bahçe alanını kendi kullanımınıza katabiliyorsunuz. Tepelerdeyiz. İnanılmaz bir manzaramız var. Buradan baktığımız zaman hiçbir kör noktamız yok. Gayet güzel. Vereceğiniz para aslında burada manzara. Toplam metrekaresi 45-45 90 metrekareye tekabül ediyor. Açık mutfak salonumuz var. Veranda alanımız oldukça yeterli. Üst katına bir tente yaptığınız zaman güneşi kırdıktan sonra burada inanılmaz bir deniz manzarasına sahip olabilirsiniz. Daire parasına 5 milyon 100 bin liradan pazarlığın olmadığını söyledi ama siz mal sahibiyle birebir görüşeceksiniz. Açık mutfak salon alanımız burası. Biz çelik kapıdan içeriye doğru geçelim. Çift renk kullanılmış. Antrasit ve beyaz üzerine çalışmalar yapılmış. Bir odamızın panjuru kalkmadığı için belki orası karanlık çıkabilir. Onu da mal sahibi yapacaktır. Eve girdiğimiz zaman küçük dar bir koridor alanımız var. Bu kötü değil. Neden kötü değil? Çünkü salon ve yatak odasını görmüyorsunuz. Hemen merdiven altı bir tuvalet alanımız mevcut. Alt kat için yeterli. Salonumuz tahmini 20 metrekare civarlarında. Yazlık için yeterli bir mutfak alanımız var. Öyle çok kapaklı değil. Mermer bir tezgahımız var. Lavabo alanı. Üçlü setimiz buraya geliyor. Buzdolabı alanı da hemen burada. Şurada TV prizlerimizi buraya koymuşlar. Muhtemelen siz buraya öyle çekyat takımı falan alamazsınız ama L bir koltukla burayı dizayn edebilirsiniz. Buradaki en önemli faktör manzaramız. Kör bir noktamız yok. Baktığımız zaman Didim, Bozbük, Akbük, karşıda da Yalıkavak var. Oranın ışıklarına kadar görüşümüz mevcut. Güzel daire fiyatlarına, hani villa demek doğru olmaz, yazlık demek daha doğru olur. Bitişik nizam, toplamda 6 dönüm üzerine kurulu 40 adet aynı tarzda yerlerimiz mevcut. Alt katta bir yemekli odamız var. Buraya da bir bakalım. Burası tahmini 13-14 metrekare civarlarında. Yatak başlığı bu şekilde koyulmuş. Yeterli. Öyle çokça gardırop koyacağınız odalar yok. Tatile geldiğiniz zaman birkaç ay burada kafanızı dinleyebilirsiniz. Buranın en güzel yanı merdiven kovası. Merdiven kovası gerçekten çok büyük yapılmış. Galeri boşluğu o kadar iyi ki yukarıya erişimimiz neredeyse sağımlık merdivenden geçiyor. Üst kata geldiğimizde yine aynı tarzda küçük bir koridor alanımız var. Koridor alanında ortak kullanım banyo kapımızı açıyoruz. Banyo alanı gayet ferah. Tahmini 6 metrekare civarlarında duvardan duvara bir duşakabinimiz mevcut. Vitra'nın gömme rezervuarı burada. Hilton lavaboyu da karşıya almışlar. Yani ferah, banyomuz yeterli.
İkinci odamıza bakalım. Burası da aşağıdaki odanın birebir aynısı. 12, 13, 14 metrekare civarlarında. Aynı şekilde yatak başlığı buraya koyulmuş. Vinsa'nın pimapenleri mevcut. Tavan yüksekliği oldukça iyi. Şurada küçük bir balkon alanımız var. Havalandırmak için veya öyle göz atmak için burayı kullanabilirsiniz. Muhtemelen yan taraftaki oda burayı daha çok kullanacaktır. Ana yatak odamız Fransız balkon şeklinde yapılı ama bütün koya, körfeze hakim bir konumda. Burası da 15 metrekare civarlarında. Yatak başlığı karşıya düşünülmüş. Yani yattığınız yerden bütün koya, körfeze hakim oluyorsunuz. Dediğim gibi 5 milyon 100 bin liradan mal sahibiyle görüşüyorsunuz. Mal sahibi burada pazarlık yapmadığını söyledi. En dip rakamım bu. Bu rakamdan satın dedi. Şuradan baktığımız zaman gerçekten inanılmaz bir manzaramız mevcut. Daire almak yerine buraya alabilirsiniz. Buradaki tek dezavantajımız yol. Yollarımız yapılı değil. Fakat en kısa zamanda yapılacaktır. Her zaman böyle kalmayacak. Burada inşaatlar çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Daire almak yerine 50-55 metrekare 2+1 buraya gelip 3+1 tercih edilebilir bence. Fiyatı emsallerinin altında. Çok dik tepelerdeyiz. Manzarayı sevenler biraz yola katlanacak diyelim. Alıcısına hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.